Oruç Reis'in gemisinde gizlenmiş toplar bulduk Naip Hazretleri. Kanunlarımız gereği gemiye de toplara da el koyduk. Anlayacağınız Oruç Reis'e büyük bir darbe vurmuş olduk.
Seni takdir ettim Karabay. İşte böyle ol. Hiç kimseye bizim topraklarımızda fırsat verme. O Oruç Reis'in de cezası kesilecek.
Emir Karabay.
Sen de kimsin?
Baba Oruç. El koyduğunuz gemimi almaya geldim.
Kabahatin malumdur Oruç Reis. Naip Hazretleri burada, kendisine de izah ettim.
Kabahatin yalnız bu değil ki. Altın teslim etmeye gittiğin Habeşler de öldürülmüş. İşi Memlük devletine bırakmazsan böyle olur. İki tane eşkıyaya yem olmuşsunuz.
Eşkıya dediğiniz Rodos şövalyeleridir. Memlük devleti iş bilirdi madem. Kafirlerin Müslüman topraklarında kan dökmesine nasıl mani olamadı?
Ne dersin sen? Ne Rodoslusu?
Baskını yapanlar Rodos şövalyeleridir. Eşkıya kılığında sızmışlar, ruhunuz duymamış. Bu nasıl bir devlettir ki kafirlerin Müslüman kanı dökmesine mani olamaz? Sizin İskenderiye emiriniz benim gemimle uğraşacağına bunları görse onca kan dökülmezdi.
Bu ne demek oluyor Karabay?
Efendim her yerde devriyemiz var. Söz veriyorum en kısa zamanda bu hesabı keseceğiz.
Rodos şövalyelerinin hesabını biz keseriz. Burada bir gemi üzerinden devletçilik oynayacağınıza siz üzerinize düşeni yapın.
Ağır laflar edersin Oruç Reis.
Sizin yaptığınızdan daha ağır değildir Naip Hazretleri. Biz bu gemiyi de topları da kafirlerden kılıç hakkımızla aldık. Mazlumların kafirlere karşı davasını biz yürüttük. Siz bizim elimizi kolumuzu bağlamaya çalışıp kafirlere fırsat verdiniz. Bu kadar mahcubiyet size yeter. Rodos şövalyelerinden hem kardeşimi kurtaracağım hem de dökülen kanların hesabını alacağım. Şimdi kılıç hakkımı geri verecek misiniz? Yoksa almasını biz bilelim mi?
Oruç Reis'e gemisiyle toplar iade edilsin.
Emredersiniz.
Bu kafirler bizim topraklarımızda kan dökmüşler. Bize teslim et. Kahire'de ibret alem edelim onları.
Daha evvel de dedim. Rodosluların hesabı bizdedir. Biz gereken hesabı keseriz. O hesap Kalimnos'tan Kahire'ye kadar duyulur.
Leventlere söyle gemimizi hazırlasınlar. Kalimnos'tan malumat gelir gelmez tertibat yapıp yola koyulacağız.
Başüstüne reis.
Tez yanına gülle topuğu da al. O Şahbaz denen itin yanına gidin. İskenderiye sefiri seni çağırır deyin. Eğer gelmek istemez ayak direrse o vakit balyozu kafasına indir, o herifi getir.
Sen hiç merak etme reis. Kafasını ezer gene getiririm.
Haydi Leventler!